Türkiye Emekli Subaylar Derneği Yargıtay Başsavcılığı'nın balyoz davası tebliğnamesine tepki gösterdi. Derneğin Genel Başkanı Emekli Korgeneral Erdoğan Karakuş, hazırlanan tebliğname halkımızın vicdanında derin yaralar açmıştır dedi.
Türk Silahlı Kuvvetlerine karşı karanlık güçlerin ve Cumhuriyet düşmanlarının kurduğu hain tuzak.
Yargıtay Başsavcılığı balyoz davası ile ilgili mütalasının yer aldığı tebliğnameyi tamamlayarak kararı verecek olan Yargıtay 9.
Yapılan savunmalarla, teknik incelemelerle
Ceza Dairesi'ne gönderdi.
bu davalar karanlık güçlerin, Cumhuriyet düşmanlarının başlattığı siyasi davalardır.
Emekli subaylar tebliğnameye sert tepki gösterdi.
Bu davalardaki kadar hukuk ihlallerinin yapıldığı, adil yargılama kurallarının zedelendiği bir dava görülmemiştir.
Türkiye Emekli Subaylar Derneği Genel Başkanı Emekli Hava Korgeneral Erdoğan Karakuş, Balyoz davasının Türk Silahlı Kuvvetlerine karşı karanlık güçlerin ve Cumhuriyet düşmanlarının kurduğu hain bir tuzak olduğunu söyledi.
Artık halkın çoğunluğunun huzurunda dahi Türk Silahlı Kuvvetlerini yıpratmak için açılan bu davaların hukuki zemini yoktur.
Karakuş, balyoz davasıyla ilgili Yargıtay Başsavcılığı'nın tebliğnamesinin halkın vicdanında derin yaralar açtığını söyledi.
Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı tebliğ en yüksek yargı makamlarının dahi tuzağın farkında olmadıkları nedeniyle halkımızın vicdanında derin yaralar açmıştır.